Merhabalar sevgili dostlar. Tam mevsimiyken bugün çilek reçeli yapmak istedim. Görünümünden belli olduğu gibi de çok güzel bir reçel oldu. Hemen tarifine geçiyorum. İyi seyirler. Çilekleri iyice yıkadım ve tartıyorum. Şekeri de aynı miktarda kullanacağım için. Evet, şekeri de ölçüyorum. Aynı gramajlarda. Çileğin gramajı yedi yüz kırk üçtü. Evet, şeker de aynı gramajlarda oldu. Eğer çilek reçelinin şiresinin daha çok olmasını istiyorsanız benim gibi aynı gramajlarda ayarlayın. Yoksa çok taneli seviyorsanız da şeker gramını yarım kilo olarak da ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde çok taneli, az şireli olur. Bir bıçak yardımıyla çileklerimin kök kısımlarını kesiyorum. Küçük olanlarını bütün olarak kullanıyorum. Büyük olanlarını ise dörde bölüyorum. Daha büyüklerini ise sekiz parçaya bölüyorum. Ve hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Evet, çileklerimi tencereye aldım ve üzerine şekerini alıyorum. Ve bu şekilde bir gün bekletiyorum. Bu bekletme işlemini çileklerim bozulmasın diye dolapta bekletiyorum. Pişirmeden üç dört saat öncesinde çıkartıp şekerin daha rahat erimesini sağlıyorum. Evet, şekerli çileklerimi bir gün beklettim ve çilekler suyunu bırakmış. Şekerin bir miktar yarısı erimiş. Dibine tutan şekerleri karıştırıp ocağa alıyorum. Kesinlikle su eklemesi yapmıyorum. Kendi suyuyla pişireceğim. Görüyorsunuz çileklerim de hiç zarar görmemiş bu şekilde. Kesinlikle dolapta bekletmemiz gerekiyor bozulmaması için.
Evet, çilekler kaynayana kadar ocağın büyük gözüne aldım ve taşıyor, köpürdüğü için tekrardan ocağın küçük gözüne alıp altı kısık bir şekilde pişmeye bırakıyorum. Reçeli yaparken kesinlikle başından ayrılmamalıyız arkadaşlar. Köpürdüğü için taşma olabilir ve kıvamını ayarlamada sorun olabilir başından ayrılırsak. Sürekli başında kontrol ederek pişirmeliyiz, sık sık karıştırarak. Ve köpüklerini bir tabak içerisine topluyorum. Lezzetli ve güzel görünümlü reçel elde edebilmek için köpüklerinin kesinlikle alınması gerekiyor. Reçelim pişene kadar gördüğüm tüm köpüklerini almaya çalıştım. Reçeli taşmadan rahat yapabilmek için ne kadar büyük tencerede yaparsak o kadar iyi arkadaşlar. Yoğunluk kıvamını da kontrol ediyorum ara ara. Kıvama gelmiş mi diye.
Reçel kısık ateşte yirmi dakika kaynadıktan sonra bir tabak içerisinde kontrol ediyorum kıvamını. bir iki dakika dolapta bekleteceğim. Tam kıvamını anlayabilmek için, soğuması için. Dolabın buzluk kısmında bekletiyorum. İçerisine yarım çay kaşığı kadar limon tuzu atıyorum. Evet, tabağa aldığım reçeli hemen kontrol ediyorum. Ve kıvamı tam olmuş. Gayet güzel yoğunlaşmış. Evet, reçelimin altını kapatıyorum hemen. Ve benim reçelim tam yarım saatte kıvamına geldi. Malzeme miktarına ve ocağına göre değişir. Ona göre çok kontrollü bir şekilde pişirmemiz gerekiyor. Akışkanı da bu şekilde soğuduğu zaman gayet güzel kıvam alıyor. Evet, reçelim yeterince soğudu ve kıvamı bu şekilde oldu. Evet, bu ölçülerde yapmış olduğum reçel tam bir litrelik kavanozu doldurdu. Tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.